Göbi, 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 dı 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 dı. Ben Bengi'ye böyle yapardım göbeğine. Göbi, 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 he gülerdi. Bebeğinize şundan yapmak istemez misiniz? Şöyle yıldız gibi olsun. Tülin çok güzel.
Evet, çok güzel.
Gerçekten şu an bebeği olanlar bence çıldıracak.
Evet.
Şöyle e, battaniye toplama derdi yok.
Aynen.
Battaniyenin sarkma derdi yok. Yani bebeği olanlar bilir.
Aynen.
Çok güzel toplu böyle hemen buradan kolunu sok, ayaklarını sok, al kucağına dolaştır.
Çok kullanışlı. Ayaklarınızı.
Çok güzel olmuş gerçekten.
Evet.
Şimdi bundan yapacağız sizinle birlikte. Yıldız yapacağız. Buyur Tülin'cim, hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Evet, şimdi yıldız şeklinde bir bebek battaniyesi yapacağız. Burada bu battaniyenin çok önemli bir özelliği var. Şimdi beş tane üçgenimiz var.
Hı hı.
Bu üçgenleri normalde el örgüsüyle yapabilmek veya kumaşta yapabilmek için kesmemiz gerekir. Üçgen kesmemiz gerekir.
Hı hı.
İçten dikiş yapmamız gerekir ve ters çevirmemiz gerekir. E, aksi takdirde böyle bir şekil veremeyiz. Ama bu battaniyenin özelliği hiç dikiş olmaması. Hiç dikiş olmadan biz bu üçgenleri yapabileceğiz. Bir e, örgü tekniğinden yararlanarak, bu işin e, mantığından yararlanarak e, böyle üçgenler yapacağız ve hiç dikiş olmayacak.
Tamam.
Sadece arkada şöyle iki tane dikiş yaparak biz e, battaniyemizi bitireceğiz.
İşi bitireceğiz.
Evet.
Tamam.
Şimdi başlayalım. Öncelikle böyle e, pompon bir iplik kullanıyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu pomponlu iplikten biz dört yumak kullanıyoruz.
Hı hı.
altı numaralı şiş kullanıyoruz.
Hep sadece altı kullanıyoruz.
Sadece altı numara kullanıyoruz. E, dört yumak pomponlu iplik kullanıyoruz.
Hı hı.
E, bu ipliklerin aynı zamanda e, kombin renkleri de var. Yani mavi zemin, beyaz pomponlu olan kombinleri de var ama ben e, her zaman yine açık renk kullanmayı tercih ediyorum ekran için. Biz öncelikle bir üçgenimizi yapmayı öğrenelim.
Tamam.
Bir üçgen yapımını göstereceğim ben. Ee, şöyle kırk ilmek atıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Bluzuna falan da bayıldım. Şey, sen mi ördün diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Hazıra benziyor biraz ama. He?
Evet, ben ördüm. Olur mu?
Sen ördün.
Olur mu? Hazır.
Ya bravo.
Olur mu? <laughs> Evet, bütün vitrinlerde pul çok moda ama böyle minik, çok kibar pullu bir iplikten kendim ördüm.
Çok güzel olmuş. Çok iyi duruyor ya. Çok şık duruyor.
Böyle yeni yeni seneye girerken biraz pullanayım dedim.
Ha, e yapsana bize de yılbaşı öncesi.
Olabilir.
Yap. Zor mu?
Olabilir. Hayır, hayır, hayır.
Bitirebilir miyiz ekranda?
Biz ekranda bitirebiliriz. Evet, herkes bitirebilir.
E tamam.
Hanımlar da çok kısa sürede yapabilir.
Bak vallahi çok şık. Bir, bir şöyle bir kollarını göster bak.
Evet, gerçekten yapalım, tamam.
Yarasa kol. Çok güzel. Sevdim. Yapalım.
Tamam.
Şöyle ben tutayım birazdan. Şöyle bir şey yapacağız. Resmini çekin siz o arada. Sonrasında çok ihtiyacınız oluyor çünkü.
Şimdi kırk ilmeğimizi örüyoruz. Sona gelince şöyle bir ilmek bırakıyoruz. Örmeden bırakıyoruz. Örmüyoruz bunu. Bu çok önemli. Örmüyoruz, geri dönüyoruz. Şöyle ters örgüyle yine örgüme devam ediyorum.
Her başta mı örmeden devam edeceksin?
Her başta örmeden bir ilmek bırakacağız. Her başta ama bıraktığımızdan sonraki ilmeklerde hep birer tane bırakacağız. Yani bıraktığımızı hiç saymayacağız.
Hı hı. Tamam.
Onun dışında hep birer tane ilmek bırakacağız. Böyle ters örgüyle devam ediyorum ilmeklerime. Şöyle sona geldim yine. Bir ilmeği bırakıyorum. Şöyle bıraktım.
Hı hı.
Geri dönüyoruz. Bu şekilde sağda bir ilmek, solda bir ilmek. Sağda bir tane daha, solda bir tane daha. Hep bıraktığımın üstüne e, bırakarak örgüm üçgen olacak.
Tamam.
Bu şekilde düz örgüye devam ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi ben e, ilerlemiş aşamayı alınca orada daha iyi anlaşılacak. Şöyle bırakıyorum.
Dikiş hiç mi yok? Bir tek şu arkada dedin.
Sadece arkada e, kısa bir dikiş var.
Hı.
Şimdi şöyle ikinci aşamamı göstermek istiyorum. Şuraya geliyoruz. Bu şekilde hep sağda bir, solda bir. Döndüm. Örgüme devam ediyorum. Normal düz örgüme devam ediyorum. Önde düz, arkada ters.
Eksiltme yapmıyorsun ama yine de üçgen oldu.
Eksiltme yapmıyorum. Eksiltme yapmıyorum. Örmeden birer ilmek sağda bırakıyorum, solda bırakıyorum.
Hı hı.
Bu şekilde bıraka bıraka örgümüze devam ediyoruz. Ee, şöyle tepeye geliyoruz.
Hı hı.
Şimdi ben burada bir iki tane göstermek istiyorum. Daha iyi anlaşılsın. Yine bunu bıraktım.
Evet.
Döndüm. Ters örüyorum. Bir, iki, üç. Dördüncü de örmemiz gerekiyor ama örmüyorum.
Tamam.
Ee, bunu da burada bırakıyorum. Yine döndüm. Bir sağda bir solda bir ilmek bırakıyoruz. Döndüm. Yine örüyoruz. Bir, iki ördük. Burada yine bıraktık. Yine döndüm. Son bir tane örüyorum. Burada da bırakmış oldum. Bitti.
Hı hı.
Şimdi dönüyorum örgümüze. Şimdi bıraktığımız ilmekleri alarak devam edeceğiz. Bıraktığım ilmekleri yine aynı şekilde bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan. Düz örgü örerken, arkada ters örerken ben ilmeklerimizi toplamaya başlıyorum. Şöyle bir, şimdi buradan bir ilmek daha alıyoruz.
Dönüyoruz. En son tek ilmek kaldı. Tek ilmek kaldıktan sonra şimdi geri dönüyorum. İşte dikişsiz yapmayı sağlayacak bu mantık.
Şu dönüşü sağlayacak herhalde yaptığın şey.
Dönüşü sağlayacak. Evet.
Şunu yapacağız şu anda.
Aynen. Şimdi bir ilmek kalmıştı.
Hı hı.
Şöyle tekrar göstereyim açarak. Bir ilmek kalmıştı. Şimdi yanındakini örüyorum.
Hı hı.
Geri döndüm.
O bıraktıkların hep şu delikler olacak.
Aynen. Şimdi ikiyi üç yapıyorum.
Şunlar.
Bir tane daha alıyorum.
Hı hı.
Şöyle üç oldu. Tekrar döndüm.
Evet.
Bu arada pompon iplikleri hep önde tutmaya çalışıyoruz. Pomponları öne almaya çalışıyoruz.
Aha, evet, onu denk getireceğiz.
Getiriyoruz.
Şu an şu delikler yapılıyor ve dönüş sağlanıyor.
Evet. Dönüşü sağlıyoruz. Şimdi şöyle devam ediyoruz. Döndük. Şimdi beşinciyi bu taraftan alacağız. Altıncıyı bu taraftan alacağız. Yedinciyi bu taraftan alacağız. İlmek sayımı hep bir bir sağdan soldan sağdan soldan artıracağız.
Evet. Yine Instagram'da kısa videosu yayınlanır zaten.
Bir, evet, iki, üç,
Normal yaptıklarımızdan daha farklı bir teknik gerçekten.
dört.
Böyle bir kafa karıştırıyor ilk etapta.
Şimdi dörttü.
Hı hı.
Beşinciyi alıyoruz. Beşinci ilmeği de aldık. Yine dönüyoruz. Şimdi altıncıyı alacağız.
Hı hı.
Çok kolay aslında. Gerçekten çok kolay ama biraz dikkat etmek gerekiyor.
İşte sen, evet.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı alıyorum.
Hı hı.
Altıncı ilmeğimizi de aldık. Yine döndük. Bak böyle
Başladı oluşmaya. Evet.
başladı dönmeye. Şimdi altıyı örüyorum. Bu tarafa geçmiyorum hiç.
Hı hı hı.
Hep birer tane alıyorum.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi alıyorum.
Yedinciyi.
Şimdi sekizinciyi alacağım.
Hı hı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, aynen yedi.
Bu sefer üçgen, üçgeni açıyorsun. Az önce daralttık. Şimdi açıyoruz.
Şimdi bir tane daha alıyorum.
Hı hı.
sekiz oldu. Anlaşıldı zannediyorum.
Evet.
Bu şekilde e, üçgenim oluşmaya başladı. Dikişsiz bir üçgen olacak. Bütün ilmeklerim bitene kadar.
Tamam.
Ben bu işlemi yapacağım. Şimdi ne olacak onu gösterelim.
Hı hı. Yaptık, yaptık, yaptık.
Yaptık yaptık.
Döndük.
Önce e, örmeden bıraktık. Sağda solda sağda solda örmeden bıraktık. Sonra bir tane kaldı. Bir tane kalınca biri iki yaptık. Sonra üç yaptık. Burada dört yaptık. Burada beş yaptık. Burada altı yaptık. Burada yedi yaptık. İlmek sayımızı ilk başladığımız kırk ilmek olana kadar arttırdık.
Tamam.
kırk ilmeğe ulaşınca bitti.
Hı hı.
Ama e, üçgenimizi kapatmıyoruz. Şöyle üçgenimizi, şiş, şişlerimiz şurada. Yani şu aşamadayız.
Evet.
Şuradayız.
Hı hı.
Artık burayı göstermiyorum. Normal örmeye devam ediyoruz. Dümdüz.
Kaç sıra?
kırk, kırk ilmek.
kırk ilmek.
Bu kırk ilmeği elli sıra devam ediyoruz. Düz örgü.
Tamam.
Düz örgü devam ediyoruz.
Evet.
elli sıra ördükten sonra sağda çift alıyoruz, solda çift alıyoruz.
Kesmeye başlıyoruz.
Kesmeye başlıyoruz.
Evet.
Sadece tek yönde.
Tamam.
Ters tarafta kesiyoruz.
Tamam.
Sağda ve solda çift alıyoruz.
Hı hı.
Bir ilmek kalana kadar. Şu şekli yapıyoruz. Şimdi şablondan gösterebiliriz. Şu. Ee, bebek battaniyemizin arkası.
Evet.
Ne yaptık? Şu bizim üçgenimiz. İki kat üçgenimiz. İki kat üçgenimizi devam ettik.
Evet.
Bu tarafı kesik. İlk başladığımız yer.
Hı hı. Tamam.
Devam ettik.
kırk sıra elli mi?
elli sıra ters örgü ördük. Yani düz örgü.
Tamam.
Ters örüyoruz.
elli sıra
elli sıra. Sonra sağdan bir ilmek, soldan bir ilmek. Sadece ters yönde. Evet, düz yönde hiç eksiltme yapmıyoruz.
eksilttik. Bitene kadar.
Bitene kadar eksiltiyoruz. Bu parçayı tamamlıyoruz. Şimdi bu parçamız bitti.
Tamam.
Bunu kenara koyuyoruz.
Kaldı.